Sonra sene başı duası. 1 Muharrem. Hicri yılbaşımızdır. Birbirine tebrik edelim. Mesajlar atalım. Efendim işte WhatsApp gruplarından olsun, telefonlarla, tebriklerle Hicri yılbaşımız mübarek olsun diye. Çünkü kafirlerin şirk merasimlerini kutladıkları efendim ne diyorsunuz, Noel merasimlerinde birbirlerini kutlayan Müslümanlar bile var. Allah muhafaza. Dolayısıyla biz hem onları uyandırmak hem de Hicri yılbaşımızı unutmamak ve unutturmamak adına tebrikleşmeyi unutmayalım. Çarşamba akşamından itibaren Perşembe günü de olur. O günde ilk gün olması hasebiyle. Her kim Sıbt İbnül Cevzi Hazretleri bazı ulemadan naklediyor. Bunun da kaynakları çoktur yani. Ondan sonra İmam Safur'da da var. Her kim Muharrem'in ilk gününde ya gecesi yani ben gecesinden okuyorum yani. Gündüz de bir daha okuyorum. Çift dikiş olsun yani. Çarşambayı perşembeye bağlayan. Yani bu sohbet ettiğimiz geceden bir gece evvel. Dünkü gece gibi düşün ha. Bu duayı besmele salavatla başlıyor, hamdle başlıyor, salavatla bitiyor. Bir sene şeytandan korunmak için, şeytanın dostlarından korunmak için, nefs-i emmareye karşı destek için, Allah'a yaklaştıran amellerle meşgul olmak ya muvaffakiyet için. Kim bu duayı okursa şeytan der ki, şeytan hep bizim yanımızda böyle, nasıl melekler yanımızda yazıcı melekler var, herkesin kendine özel şeytanı da var. Öyle musallat olmuş bakıyor. Bazen diğer şeytanlardan da yardım alıyor tabii. Hep kendi beceremiyor. Onun için kimi şey işte abdeste vesvese veriyor, kimi karı koca arasını bozuyor, kimi çocuğu medreseden uzaklaştırıyor falan filan. Herkesin vazife taksimi yapmış iblisler. Şeytan der ki ömrünün kalan kısmında kendisini güvenceye aldı. Yani şimdi bu duayı sene başında okudu ya. Bu da bir seneye kadar Allah'ın güvencesi ve emanına dahil oldu. Biz bu kişiden ümidi kestik. Biz buna daha bir sene günah yaptıramayız. Yaptırsak da hemen tövbe eder, yine boşuna gider. Yaptırsak da sene sonunda bir daha dua okur, yine boşuna gider. Biz ümidi kestik der. Allah şeytanı bizden ümit kestirsin. Şeytana cennetten ümit kestirdiği gibi şeytana da bizden de ümit kestirsin. Kurban oldum ki bize musallat olamasın, bizden beklentiye giremesin der. Ve Allah-u Teala bu duayı sene başında 3 kere okuyana şeytandan ve ordularından sene boyunca korumak üzere 2 melek görevlendirir. Dikkat et. Şimdi sana 2 tane koruma polisi verseler, ikisi de silahlı. Seni koruyacak. Uykuları gelmez mi? Yemekleri gelmez mi? Tuvalete gitmezler mi yani? Ne kadar koruyacak? Nasıl koruyacak? Ondan sonra yukarıdan bir şey gelir. Adam onu görmeyebilir. Arkadan bir şey gelir. Görmüyor. Ama meleğin koruması nasıl bir korumadır? Hem de şeytanı zaten görmüyorsun. Ordularını zaten görmüyorsun. Meleği de zaten görmüyorsun. Şeytandan ancak kim koruyabilir? Melek koruyabilir. Çünkü görünmeyeni görünmeyenden Allah bizi korutturuyor. Bu itibarla 2 tane koruma meleği sana özel. Başka kimseye gitmiyorlar.
Kim bunu okuduysa ona özel. Bu duayı ama sene başında 3 kere. Bir kere yapıyorsun bunu yani. Efendi Hazretleri bunu okurdu. Mustafa Kakoşam Hoca Efendi bu duayı ayağa kalkardı, okurdu. İnsanlar okurturlar, tekrar ederlerdi, amin derlerdi. Ve böylece her sene Hicri yılbaşında Efendi Hazretlerimizin tatbik ettiği bir zikir ve duadır. Bunu siz de sakın unutmayın. Sonra Hızır Aleyhisselam'ın yeni yıl duası var. İmam Gazali Hazretleri biliyorsunuz Kabe'de çok meraklandı. Hicri yıl başındaydı. Mekke-i Mükerreme tavaf ediyordu. Hızır Aleyhisselam'ı görsem diye hatırına geldi ve dua etti. Tam tavaftaydı. Allah-u Teala da ona madem dua et ben sana göstereceğim diye ilham etti. Hızır Aleyhisselam'la görüşmesi için Hızır Aleyhisselam'a kavuşmak için yalvardım, yakardım. Daha dua etmeyi bitirmemişken birden Hızır Aleyhisselam'ı metafta gördüm. Baktım gidiyor tavafta. Allah Teala anlatıyor ona işte. İmam Gazali budur bu. Aa, sana Hızır Aleyhisselam. Hemen onunla tavaf etmeye başladım. Yaptığını yapmaya başladım. Söylediklerini söylemeye başladım. Tavaftan sonra Kabe-i Muazzama'yı görecek şekilde bir yere oturdum. O anda Hızır Aleyhisselam bana yöneldi. Ey Muhammed Gazali dedi. Hiç Hızır Aleyhisselam'a kimse adını söylemek gerekir mi? Ben şuyum, ben buyum. Derdini söylemek gerekir mi? Ledün ilminin deryası oldu. Ey Muhammed Gazali, böyle bir günde seni benimle bu harem-i şerifte bir araya getiren Allahu Teala'dan istemene sebep olan şey nedir? Sen yani dua ettin, benimle birleştin burada. Hem Muharrem'in ilk günü hem de Harem-i Şerif'te Kabe-i Muazzama. Dedim efendim bu yeni bir senedir. Ben bu seneyi sizin dua ve ibadetlerinizi yaparak karşılamak istedim. Dedi peki öyleyse Allah rızası için kalk iki rekat namaz kıl. Biz de demek iki rekat namaz kılsak yarın işrak vaktinde. İşrak namazı da bunun yerine geçer yani. Zaten güneş doğduktan 20 dakika sonra falan kılınıyor. İşrak namazına niyet edelim. İsterse iki rekatta yeni yılı karşılamak için özel kıl. O daha iyi olur. Ama kılamasan bile iki rekatta olur yani. Hem işrağa geçer hem bu namaza geçer. İki rekat namaz kıl dedi. Namazın ardından şu duayı yap buyurdu. Besmele ile başlıyor. Yine salavatla başlıyor. Salavatla ve hamdle bitiyor. Biraz uzundur. 6-7 satır. Bir kere okunuyor. Ama ne duadır, ne duadır. Bir senelik bütün hayırlar isteniyor. Bütün kolaylıklar, bereketler, emniyetler, selametler isteniyor. Bütün şerlerden, zorluklardan, korkulardan, tehlikelerden. Bak, deprem tehlikeleri var, korona tehlikeleri var. Her türlü kaza bela tehlike. Her gün herkesin çoluğu, çocuğu, arabalar, trafikler, kazalar, ne haberler alıyoruz yani. Onun için bu dua ile Allah'a sığınmak, yeni yılın hayırlarına talip olmak icap eder. Koca Hızır Aleyhisselam öğretiyor. İmam Gazali Hazretleri bize bildiriyor yani.
İmam Semerkandi Hazretleri'nin Muharrem ayının evvelinde şu dua 1000 kere okunması çok fazla. 1000 kere okuyamazsanız en az 100 kere okuyun. 1000 kere okuyabilene ne mutlu. 100 kere okuyun çünkü bu kısadır. Fakat sıkıntıları, bir senelik sıkıntılar, meşguliyetlerden Allah'tan kifayet talep ediliyor. Yani hakikaten hepimizin işimiz gücümüz var. Ben kitapla, ilimle uğraşmak istiyorum, şudur. Ama Allah bir bela verir, bir meşguliyet olur, başına bir iş açılır, oğlunun, kızının, hanımının başına bir şey olur. Seni ne yapar? İşinden alıkoyar yani. Onun için Allah-u Teala'dan yeni yılda bütün işlerimizden engelleyecek, bizi meşgul edecek, zahmete ve sıkıntıya düçar edecek şeylerden kifayet talep etmek lazımdır. Bunu 1000 kere okuyamayan 100 kere okuyabilir. Ona da imkan bulamayan 11 kere, 7 kere, en az 3 kere okuyabilir. Ama 100 kere okunsa hakikaten iyidir yani.